Burası Havza, Kurtuluş Yolu. Burası Atatürk Evi. Havza, Atatürk Evi. Oradan geldik. Hemen sola dönüyorsunuz. Pamuk Dede Türbesi var ve Kurtuluş Yolu da burasıymış. Şehit Besim Kazar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kız Öğrenci Pansiyonu. Pamuk Dede'nin yolu burası. Bakın Pamuk Dede Türbesi nerede, ben size hemen uzaktan bir göstereyim. Gördünüz mü? Basketbol fotosu. Onun üzerindeki küçük yer Pamuk Dede Türbesi. İşiniz gücünüz rast gidiyormuş türbeyi ziyaret ederseniz. Herkes bir niyeti geliyormuş buraya. Bize iki cihan saadetleri versin Allah'ım diyelim. Pamuk Dede Türbesi. Şurada araba yolu bitiyor. Allah Allah. Bir de yağmur yağdı, çamur bile olmuş. Bakar mısınız? Kasım 2021. Şurada merdiven var. Türbeye giden. Allah. Merdiven. Eskiden burada çeşme varmış. Bir kaymakamın rüyasına girmiş. Ben buradayım. Üzerime türbe yaptırın diye. Kaymakam da yaptırmış. Bakalım ne yazıyor. Pamuk Dede'nin sandukası, mezarı hikayesini şimdi size anlatacağım.
Rivayetlere göre evliya olarak nitelendirilen Pamuk Dede 1940 yıllarında zamanın kaymakamının rüyasına girerek şöyle der: Benim mezarım hükümet konağının önünde, yolun altında, oradan beni alın ve kışlanın arkasına gömün. Kaymakam tarif edilen yerden Pamuk Dede'nin mezarını bulmak için kazı yaptırır. Gerçekten de ne kefeni ne de cesedi çürümemiş bir insan bulunur. Naaşı oradan alınır Pamuk Dede'nin ve tarif ettiği kışlanın üzerine getirilip yeniden gömülür. Etrafına da türbe yaptırılır. 1940'tan 1995'e kadar insanlar Allah rızası için burayı ziyaret ederler. 1995 yılında bir zenginin rüyasına yine girer ve benim türbemi yenile der. Hacca gitmek niyetinde olan zengine hacca gitmeden önce yenile der. Fakat bunu dikkate almayan zengin iş adamı tam hac hazırlıkları sırasında hanımının felç olması üzerine koşa koşa gelir ve artık eskimiş olan türbeyi yeniler. Betonarme olarak yaptırır. İçeride iki tane sanduka vardır. Soldaki Pamuk Dede. İnsanlar Allah rızası için ve hasta olanlar da şifa bulmak için bu umutla gelip burayı ziyaret ediyorlarmış. Allah'ın inayetiyle, yardımıyla şifa buluyorlarmış. İşte burası Pamuk Dede'nin mezarlığı. Anahtar aşağıda bir yerde varmış. Ancak ben anahtarı istemedim. Zaten kenardan da görünüyor. Buradan da içerisi tamamen görünüyor. Dışından da okuyup Yasin-i Şerif, Amener Resulü, Fatiha okuyup gideceğiz inşallah. Allah rızası için yaptığımız ziyareti kabul etsin. Amin. Hemen Pamuk Dede'nin yanındaki Milli Savunma Bakanlığı Askerlik Şubesi tam karşımızda. Burası Havza.